Üçlü Sistem'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde de Süper Lig'in otuz ikinci haftası öncesi kritik maçların değerlendirmelerini yapacağız. Ve aslında geçen hafta programda konuştuğumuz bazı maçlara da kısaca göz atacağız. Yağız, Enis hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş bulduk, merhaba.
Ben aslında Galatasaray Samsunspor maçıyla başlayalım diye düşündüm. Zira benim çok merak ettiğim bir maçtı aslında. Ama Samsunspor tarafında istediğim mücadeleyi göremedim gibi hissettim maçı izlerken. O yüzden Yağız senle başlayalım. Galatasaray Samsunspor'a göz açtırmadı desem yeridir herhalde. Sen Galatasaray'ın bu baskılı oyununda kimlerin nasıl öne çıktığını düşünüyorsun?
Samsunspor son bir iki aydır aslında istenilen seviyede değil. Yani Thomas Reis'in öğrencileri çok da iyi bir futbol oynayamıyorlar. Zaten sonuçlar da bunun göstergesi. Galatasaray'ın da oynadığı güçlü oyunu tabii ki burada unutmamak lazım. Yani maçın birinci dakikasından doksanıncı dakikasına kadar Samsunspor'un maçı kazanmaya geçin beraberlikle sonuçlandırabileceği bir ortam bile yoktu bence. Tamam, bir gol buldu Samsunspor ama yani o tamamen geçiş hücumundan gelen bir goldü.
Evet.
Ekstra bir pas oldu orada. Galatasaray gerçekten yaptığı baskıyla Osimhen'in önderliğinde inanılmaz bir maç oynadı. Çok daha rahat bitirdi maçı. Bence Galatasaraylılar için çok keyifli bir doksan dakika olmuştur. Tamamen domine ettiler çünkü.
Evet. Peki sence Samsunspor'un golü iptal edilmeseydi momentum biraz olsun değişir miydi?
Ya muhakkak etki ederdi. Ee, orada hiç şüphe yok. Fakat Galatasaray geçtiğimiz haftaki programda da söylediğim gibi yani oyuncu profilleri itibariyle, oyun mantığı itibariyle özellikle Fenerbahçe maçıyla birlikte e, Sara, Lemina ve Torreira'ya döndüğü için orta sahada daha sabit, e, daha e, alanı savunan bir kurguya dönmüştü. Osimhen'in de çok sürekli hareket halinde olması, sürekli boş alanlara kendisine pozisyon yaratması tabii Samsunspor'un dengesini bozdu. Otomatikman da goller aslında zor gibi görünse de kolaylaştırdı o tarafta. E, Samsunspor'un attığı gol etki ederdi. Muhakkak ki ederdi ama günün sonunda bence kazanan çok fazla değişmezdi.
Hı hı.
E, Galatasaray hakikaten hak edilmiş, zor denilen bir deplasmanda kolay bir galibiyetle ayrıldı.
Evet, çok kolay gösterdiler gerçekten. Bu haftada Bodrumspor'la karşı karşıya gelecek Galatasaray evinde ağırlayacak Bodrumspor'u. Şimdi Bodrum'da da biliyorsunuz nispeten yakın zamanda bir teknik direktör değişikliği oldu.
Evet.
Ve o zamandan beri Bodrumspor'da da bir çıkış var. Özellikle son beş maç e, kapsamında bakmak gerekirse bir mağlubiyet var sadece. O da Fenerbahçe'ye karşı alınan ve aslında yine Bodrumspor'un iki gol bulduğu bir maçtan bahsediyoruz. Ben açıkçası Galatasaray'ın Bodrumspor karşısında da çok zorlanacağını düşünmüyorum. Bence puan kaybetmeden geçecektir ama Enis katılır mısın bu düşünceme?
Yani çok potansiyel tabii yani Galatasaray'ın kazanması hem evinde e, aslında momentumu da aldı. Zor bir deplasmandan günün sonunda ne olursa olsun maç evet öyle olmadı hikayesi öyküsü ama <laughs> e, ne olursa olsun zor bir deplasmandan çok kolay bir galibiyetle ayrıldı Galatasaray. Otomatikman da Bodrumspor maçını zaten mutlak favori olarak çıkıyor ama hepsinin de e, toplamına baktığımızda sezonun artık finali yaklaştı. E, hem puan kaybetmek istemeyecek, taraftarın önünde de aslında bir gövde gösterisi yapmak isteyecek. Bodrumspor da buna çok uygun bir rakip. Ters gelebilecek bazı şeyler var. E, Samsunspor detayında söylediğimiz gibi bu sefer Bodrumspor tarafından da bakmak lazım. E, gol yememek üzerine kurgulanmış bir oyun planı var Bodrumspor'un.
Hı hı.
Ve hakikaten e, Portekizli hocanın gelişiyle de birlikte onlar da alan savunmasını, yani oyuncudan bağımsız olarak alanı özellikle bölgelere ayırarak oynamayı becermeye çalışıyorlar. Tabii eldeki kadro kalitesi burada çok önemli bir faktör. O yüzden Galatasaray'ın zorlanacağı anlar, şöyle zorlanacağı, pozisyon bulmakta zorlanacağı anlar olacaktır diye öngörüyorum. Ama günün sonunda o maçtan da kazasız belasız kurtulması, e, o maçtan da üç puanla ayrılması gene tabii çok olası. Osimhen de çok formda tabii.
İnanılmaz bir formda Osimhen. Yani tek tek kişilik dev ordu diyebiliriz. Yani Galatasaray'ı şu an şampiyonluğa götüren isim. O yüzden ben de Bodrumspor'un savunmasının bir yere kadar dayanabileceğini düşünüyorum. Yani ilk on beş yirmi dakika zorluk çıkartacaklardır Galatasaray'a ama ondan sonra tribünlerin de devreye girmesiyle beraber Galatasaray'ın kuracağı baskıyla ben Galatasaray için bu maçın kolay bir maç olacağını düşünüyorum. Ama yine de Jose Moraes'in aklında birkaç plan vardır herhalde. Orada yapacağı kompakt savunmayla sorun çıkarmak isteyecektir. Ama bakalım, dediğim gibi Osimhen orada çok önemli bir faktör.
Ya orada bir de araya gireyim. E, Galatasaray'ın iki bekte de Eren Elmalı'nın bir yükselen performansı var ama halen de Galatasaray aradığını buldu mu emin değiliz. Yani özellikle sağ tarafta, yani orada Frankowski dönecek muhtemelen. Ancak yani belki o taraftan, özellikle sağ kenarından, Galatasaray'ın sağ kenarından bir kurgu oluşturabilir hücum planında. Ters gelecek bir, bir takım mı tam emin değilim ama belli başlı alanlarda vay be Bodrumspor bunu da yapabiliyormuş diyebiliriz. Böyle bir de bir maç izleyebiliriz. Ortada demek tabii çok güç. Yani çok, oldukça güç.
Tabii net bir favorisi var bence de bu maçın.
Net bir, net bir favori Galatasaray ama düşündüğümüzde Fenerbahçe maçında gözümüzün önüne getirdiğinde bazı dakikalarda da hakikaten zorluk çıkartabildi. Galatasaray da bunları yapabilir mi göreceğiz ama ufak da olsa bir potansiyeli var. Galatasaray bunlara dikkat etmesi lazım yani.
Orada şey, Orada şey de önemliydi. Fenerbahçe çok fazla geride kabul etmişti. İlk yarıda dört bir yaptıktan sonra ondan sonra Bodrumspor çok fazla üstüne gitti Fenerbahçe'nin ve pozisyonlar da buldu.
Evet.
Aslında İrfan Can'ın orada ekstra kurtarışları da vardı.
Aynen öyle.
Ya Galatasaray'ın ben oyunu o kadar geride kabul etmeyeceğini düşünüyorum. O yüzden bence öyle bir hücum performansı Bodrum'dan çok göremeyeceğiz bu maçta.
O zaman sen yine baskılı bir oyun bekliyorsun Galatasaray'dan. Çok rölantide bir oyun beklemiyorsun diye anlıyorum.
Asla. Okan Buruk'un asla öyle bir mentalitesi yok zaten.
Zaten ona döndüğü için de puanlar almaya, daha doğrusu şöyle, eski Galatasaray, eski Okan Buruk'a öyle döndü. Yani iki yıldır şampiyon olan kurguda özellikle ön alan baskısını iyi yapabilmesi, işi biraz da topla oynama noktasından değil, biraz da ön alan baskısı, hızlı hücumlar, rakibe şok preslerle zaten Okan Buruk öne çıkıyordu. Ve o fizik kondisyon olarak her zaman Türkiye seviyesinin üzerinde bir takımdı. Rakipleri için de böyleydi Galatasaray. Burada ama bu, bu sezon çeşitli oyuncu üzerlerinden bazı kurgular denedi. İşte ikili santrafor, üçlü savunma kurgusu gibi gibi düşünceler oldu.
Hı hı.
Çok haklı. Bunları deneyebilir ama günün sonunda kendi doğrusuna döndü ve Galatasaray taraftar evet ya tamam biz kesin artık şampiyon oluruz'u Şu haftalarda artık söylüyor.
Hı hı.
Yani buna eminim ama e, Okan Buruk'un bu dönüşümü de bir antrenör başarısıdır bu arada. Yani hatayı ısrar etmemek de önemli bir antrenör başarısı.
Tabii ki de.
Elindeki malzemeden maksimum verimi şimdi şimdi almaya başladı.
Çok güzel bir pas attın bana. Şimdi dönüşüm derken o zaman yavaştan ben Fenerbahçe'ye <laughs> doğru bir geçiş yapmak istiyorum. Fenerbahçe'de yine zorlu bir deplasmana gitti. Sivasspor'la karşı karşıya geldi ve orada da iyi bir skor elde etti. üç bir ile Sivasspor'u mağlup etti. Çok güzel goller izledik bu arada o maçta da. Özellikle Efkan'ın golü inanılmaz bir <laughs> goldü bence.
Evet.
Orada da aslında Jose Mourinho'nun dörtlü sisteme geçtiğini gördük. Dörtlü sistemi kullandığını gördük ve son iki maçta da Jose Mourinho'nun tercihinin dörtlü sistem tarafında olduğunu gördük. Ee, şimdi de Fenerbahçe Kayserispor'la karşı karşıya gelecek biliyorsunuz. Siz Kayserispor karşısında Fenerbahçe'de Jose Mourinho'nun nasıl bir tercih yapacağını düşünüyorsunuz?
Bence devam edecek ya hoca.
Yani tabii.
Yani Mourinho kazandığı plandan vazgeçmeyi çok talep eden bir hoca değil. O yüzden bence devam edecek. Elindeki kazanan sistemi bozmaz. Talisca şu anda aşırı formda ve formda olmasının bir sebebi de geçen hafta da söylemiştim. Talisca'nın on numara pozisyonunda oynuyor olması. Çünkü orada Dzeko'nun yaptığı bağlantılarla, o aldığı toplarla Talisca bu sefer çok daha rahat hücum yapabiliyor. Kendini daha iyi gösterebiliyor. O yüzden ben hocanın elindeki kazanan plandan vazgeçeceğini düşünmüyorum ki zaten Trabzonspor maçının ikinci yarısında oynayan kadroyu direkt ilk on bir olarak sahaya sürdü.
Aynen öyle.
Sivasspor maçında. Bu da zaten bence her şeyi açıklıyor bizim için. Bir sakatlık olmadığı sürece maç gününe kadar bu şekilde çıkacaktır Fenerbahçe.
Peki senden şu kısmı biraz daha açmanı istesem, Yağız biraz değindi ama bu dörtlü sisteme geçildiğinden beri Fenerbahçe'de bazı oyuncuların performansının arttığını gördük. Bazı oyuncuların sıfırdan bir varlık göstermeye başladığını gördük. Mesela Osayi Samuel bunlardan bir tanesi. Ne etkili oldu sence bu oyuncuların performansında pozisyon bazlı değerlendirirsek?
Yani şöyle hakikaten harika pas attı. Onu çok teşekkür ederim çünkü içimde ukde kalan bir konuydu. Hakikaten değinmek istediğim bir konuydu ama hem maç programları hem rakipler onları değerlendirdiğimiz için geniş zamanda aslında konuşulması gereken bir konu ama şu var. E, Mourinho o da aynı şekilde Okan Buruk'a az önce değindiğimiz gibi bir şeyler denedi. Olmadığını gördü ve döndü. Ancak Fenerbahçe'nin zaten oyuncu profili itibariyle üçlü oynaması için ikameleri yok. Aslında Türkiye Ligi'ndeki birçok takımın yok. Yani Fred olmadığında zaten oyun oynayamıyorsun. En azından aynen öyle.
Ki bunun çok sıkıntısını çekti Fenerbahçe tam olarak.
Ve o görkemli futbolu üçlü oynarkenki o görkemli oyununu, seri galibiyetleri yakaladığın süreci de hiçbir zaman yapamadı. Çok ihtiyacın oluyor o kilit isimlere. Ancak Fenerbahçe'nin yaş ortalamasını burada e, atıf yapacağım. Orası çok önemli.
Hı hı.
Yaş ortalaması itibariyle dörtlü savunma, işte iki orta saha, dört iki üç bir gibi bir dizilim çok daha gerçekçi. Çok çok daha gerçekçi.
Hı hı.
Burada tabii Talisca'nın eklenmesi, oradaki o üçlünün ortasına yani forvetin arkasındaki isim olması skor katkısı açısından zaten e, malumunuz altı golün beşine bile katkı etti yani gol,
Evet.
Evet.
golleriyle. O şekilde bir istatistiği var. Zaten Fenerbahçe'nin şu anda oyuncu kadrosu itibariyle doğrusu bu. O yüzden baştaki soruna geliyorum. Bundan vazgeçer mi? Vazgeçmez. Çünkü futbolun doğrusuna çok ters bir hareket olur.
Hı hı.
Bir de bu hafta itibariyle artık çok da böyle keskin geri dönüşler yapacak bir antrenör, öyle deneyimsiz bir isim de değil. Çok değişik bir olayın olması lazım artık bazı şeylerden vazgeçmesi için. Maximin'in de performansı E, yükselişte. Orada tabii Tadic'in de iki gol atması, Oğuz Aydın Tadic ikilisini artık o tarafta bir e, her ne kadar profil olarak farklı olsa da bir rekabet ortamını oluşturdu. Talisca'nın e, golleri var. Doğal olarak e, Fenerbahçe'de aslında her şey puan farkı haricinde yolunda gidiyor.
<laughs> Evet. Hala oradan bir bekleyiş var ama Jose Mourinho kararını vermiş gibi. Ben de en azından son dönemlerdeki kararlarından ve oyuncu profillerinin de oturduğunu fark ettiğimden <laughs> nacizane kendi yorumumla Jose Mourinho'nun karar kıldığını ben de düşünüyorum. O zaman İstanbul'u bitirmeden şöyle bir Karadeniz'e gidelim. Karadeniz derbisi vardı bugün. Geçen hafta da kısaca konuşmuştuk. Trabzonspor Rizespor'la karşı karşıya geldi. Ve biz aslında konuşurken de şunu söylemiştik. Yani Rizespor'un ön hücum hattı gerçekten çok hızlı ama Trabzonspor'un oyunu öyle bir hızlandı ki Trabzonspor iki sıfır galip geldi Rizespor karşısında. Ben aslında şimdi Trabzonspor'da Adana Demirspor'a konuk olacak ama Adana Demirspor bildiğimiz üzere küme düşmeyi garantiledi. Onları da en yakın zamanda umarım tekrar Süper Lig'de görürüz. Bunlar bizim değerlerimiz. Adana Demirspor'da tekrar Ligi, Süper Lig'de görmek çok isteriz. Ama konuya biraz Trabzonspor odağında bakarsak. Şimdi biz hep Beşiktaş özelinde konuştuk ya şu ana kadar hayal kurdurtması lazım, <laughs> hayal kurdurtması lazım diye. Kanaatimce Trabzonspor şu anda hayal kurdurtabilen bir konumda. Fatih Tekke'nin gelmesiyle beraber özellikle. Bu soruyu ikinize de yönelteceğim. Sizce Trabzonspor'da belirli açılardan aranan kan bulundu mu Yağız belki? Sen de.
Bence bulundu ya. Hocanın kimyası zaten Trabzon'la uyumlu.
Evet.
Yani onu söylemeye gerek bile yok. Trabzonspor inanılmaz hızlı geçiş hücumları oynuyor. Ve ben bunu izlerken çok keyif alıyorum. Yani Trabzonspor'u son beş haftadır izlediğimde gerçekten diyorum ki ya işte yüksek tempolu geçiş oyunu bu. Ve elinde buna uygun oyuncular da var. Zubkov inanılmaz formda. Özellikle kaçırdığı bir gol var maç iki sıfır iken. İnanılmaz bir orada first touch yaptı. Yani topa ilk dokunuşu gerçekten çok iyiydi. Alex de Souza kitabında der ki ben size dünyanın en iyi pasını atsam da siz o topu kontrol edemedikten sonra hiçbir anlamı yok. İşte Zubkov orada onu yaptığında aslında Trabzonspor'un o bütün ihtiyacı olan şeyi, ihtişamı görüyoruz. Bence Trabzonspor birkaç eklemeyle beraber önümüzdeki sene Avrupa belki de şampiyonluk için çok zor da olsa adaylardan biri. Şu, bu sezon onlar için bir istisnaydı ama bence aradıkları kanı buldular Fatih Tekke ile beraber.
Evet.
Vallahi Yağız şimdi referanslı bir cevap verdi. <laughs> Bakalım sen nasıl bir cevap vereceksin?
Yok, katılıyorum yani harfi harfine katılıyorum. Ee, orada Fatih Tekke'nin dokunuşu var ve bu kadar kısa, bu kadar dar bir takvimle yapması çok büyük başarı hakikaten. İyi bir aidiyet ortaya koyduğu gerçek. Zaten oraya ait bir isimdi. Geç kalınmış bir karardı bu arada. Yani bence bazen takımların bu refleksi vermesi lazım. Ve bu refleksi verdiğinizde aslında geri dönüşü hiç de fena olmuyor. Fatih Tekke zaten Abdullah Avcı'nın ikinci gelişinden önce de ismi gündeme gelmişti. Tekrar Şenol Güneş'e dönüşte de gündeme gelmişti.
Evet.
Ne hikmetse bilmiyorum. Yani izleyen Trabzonsporlu arkadaşlarımız yanlış anlamasın ama Fatih Tekke'ye Trabzon camiasının bir önyargısı vardı. Yani bizlerin, yorumlayanların, işte sokaktaki vatandaşın değil. Bir türlü gelmiyordu.
E, ancak geç kalınmış doğru bir karar Fatih Tekke. Anadolu sürecinde çok böyle ihtişamlı sonuçlar, işte kaldırdığı bir kupa vesaire yok ama bir oyun sergiliyordu, gösteriyordu. O yüzden Trabzonspor'un da bu başarısız olduğu dönemde neden denenmesi dediğimiz isimlerden biriydi. Geldi, iyi ki de geldi. En azından futbol anlamında birçok şey sunuyor şu anda biz izleyenlere. İşte konuşacak birçok malzeme veriyor. Oyuncu tercihlerini de çok beğeniyorum. İşte o isim var, bu isim var demiyor. Hakikaten kendi oyun planına uyan, oyun planı gerçekliğiyle örtüşen oyuncuları tercih ediyor.
Ve oyuncuların hızını çok ön plana çıkartan bir hücum organizasyonu çiziyor benim en azından.
Doğru.
Özellikle Rize maçında da gördüğüm buydu.
Trabzonspor çünkü oyuncu kadrosuyla ön alanda basayım, orada bulunayım, oyunu rakip yarı sahayı yıkayım, oyunu oynayabilecek bir kadro değil. Tamam, Trabzonspor tabii ki de büyük bir takım, büyük bir camia. Ancak bir de bir gerçekler var. Yani senin oraya hükmedebilmen için birçok doğruyu yapman lazım. Yani e, Nwakaeme ile Visca ile artık oraya oyun yıkmak falan çok mümkün değil. E, hamle oyuncusu olması çok çok daha doğru ve tam olarak oraya döndü zaten.
Evet. İşte orada da Zubkov <laughs> devreye giriyor.
Aynen öyle. Ki Şenol Güneş denedi. Nwakaeme ile, Visca ile denedi ama olmadı.
Yani ki yani Visca'nın durumu da şu. E, ligimizde bu arada yani Trabzonspor'da da yaptı bunu. Şampiyon olunan sezonda da yaptı. Bu double double dediğimiz konuyu, yani gol ve asistteki çift taneli rakamları yakalayan ender futbolculardan ligimizde oynayan bu arada.
Hı hı.
Yani böyle de bir elinde aslında ne derler bir maden var.
Maden, evet.
Skor makinesi.
Aynen öyle ama tabii yaşı itibariyle de artık bazı şeyler fiziki olarak da çok mümkün olmuyor.
<laughs>
O yüzden çok gerçekçi bakıyor. Ben hakikaten çok beğenerek takip ediyorum Trabzonspor'u. Yağız'ın söylediği gibi. Umarım yolu bahtı da açık olur.
Umarım, bence bana da çok keyif veriyor açıkçası Trabzonspor bir süredir diyerek İstanbul'a bir geri dönüş yapalım.
Yani
Nispeten İstanbul'a bir geri dönüş yapalım. Beşiktaş'tan konuşalım son olarak diye düşündüm. Beşiktaş bu haftada maalesef çok iyi bir hafta geçirmedi kendi adına. Önce divan kurulunda maalesef kötü görüntüler gördük Beşiktaş'ın. Ve aynı akşam Başakşehir'e karşı iki sıfırlık bir mağlubiyet aldı. Bu arada bu maçta da Yusuf Sarı'nın bir frikik golünü gördük. Bir anlık Real Madrid Arsenal maçındaki Declan Rice Yusuf Sarı'nın içine girmiş gibi bir frikik golüydü. Gerçekten müthiş bir goldü bence de. Ama en nihayetinde Beşiktaş sahadan mağlup ayrıldı. Ki Beşiktaş epey de geldi aslında. Epey kaleyi yokladı, golü kokladı ama bir türlü o skor gelmedi. Yağız, neden? Bu kilit sorun ne Beşiktaş'taki?
Ya Beşiktaş'ın bu sezon kısmeti yok bence. Çünkü bu kadar pozisyonun kaçmasını çok da mantıkla açıklanabilir bir bence noktası yok. Salih'in de dahil olmasıyla beraber Beşiktaş ilk yarıda aslında çok da hücumlarda etkiliydi. Mustafa Erhan'la Rafa Silva bağlantısı ki ben bunu bundan söz etmiştim. Onu kullanarak Beşiktaş pozisyonlar buldu ama işte onu bitiremedikten sonra olay Başakşehir'in ve Mert Günok'un kaderine kaldı. Mert Günok birçok kez durdurdu Başakşehir'i ama Yusuf Sarı'ya engel olamadı. Harika goller attı Yusuf bence. İki golü de çok güzeldi. Beşiktaş'ın bence en büyük problemi konsantrasyon sorunu. Beşiktaş oyuncuları ne yaptığının Nerede olduğunun, camianın onlardan ne beklediğinin farkında değil ki taraftar da zaten maç sonunda çıkmadı, bekledi. Onları protesto etmek için, onlara derdini anlatmak için oyuncular da gitti konuştular. Bence en büyük problem o. Yani hoca neler olduğunu farkında ama o da çok çaresiz duruyordu kenarda. Çünkü elinden hiçbir şey gelmiyor.
Evet.
Oyuncu grubu tamamen sezondan kopmuş. Ya bitse de gitsek denir ya. Yani oyuncu grubu şu an tamamen o düşüncede Beşiktaş'ın. Ve bu süreçte daha yani Avrupa ihtimali var Beşiktaş'ın. Şu anda beşinci sıraya gerilediler. Yazık olacak. Yani Beşiktaş şu an Avrupa yapabilecek bir kadroya sahip. Ki iyi yönetseydi belki şampiyonluğa oynayabilecek bir kadroya sahipti. Yazık olacak yani bu sezon.
O Beşiktaş'ın tam olarak oyunculara artık anlatılamadığı mı yoksa oyuncuların mı tam olarak kavrayamadığı kısmına ben de epey katılıyorum. Özellikle Beşiktaş'ın Kasımpaşa karşısında sanırım on kişi kalıp beraberlikle biten maçta Ernest Muçi'nin bir açıklaması olmuştu. on kişi kaldık ama bir puanı kaptık, mutluyum şeklinde ve bu da aslında taraftarlarca epey eleştirilmişti. Beşiktaş bu değil, biz şu an üçüncülük yarışı veriyoruz diye ve aslında teknik olarak senin dediğin gibi Beşiktaş'ın şu anda tek hedefi bu ligin üçüncü sırasına oturabilmek ve senin de bahsettiğin üzere Beşiktaş puan kaybı yaparken Eyüpspor Adana Demirspor'u altı sıfır mağlup ederek dördüncülüğe yerleşmiş durumda. Halbuki biz en son konuştuğumuzda Beşiktaş Samsunspor arasında bir üçüncülük yarışı vardı. O yüzden senin bağladığın yerden Enis'e şunu sorarak devam etmek istiyorum. Beşiktaş'ın Avrupa hedefi de suya düşebilir mi? Yoksa yok canım daha çok maç var lan sen de ne yaptın mı dersin bana?
Yani matematik olarak tabii ki de şansı var. Ancak gerçekler öyle demiyor. E, oyuncular net olarak kafada bitirmiş bazı şeyleri. Sahanın içini konuşmak isterdik. Az önce Fatih Tekke, Trabzonspor veya işte Fenerbahçe dörtlüye döndü. İşte Okan Buruk şunu yaptı. İşte orta saha kurgusunu böyle değiştirdi. Beşiktaş için ne demek isterdik ama e, oyuncular pek buna müsaade etmiyor. Hocayı da değerlendiremiyoruz bir de işin kötü tarafı. Yani hocayla ilgili de mesela gelecek sene hoca olur mu diyeceğimiz bir şey yok.
Evet.
Çünkü düşünüyorum hocanın tercih ettiği on bir. Zannediyorum ben de Beşiktaş'ın başında olsaydım benzer bir on bir ile çıkartırdım.
Çünkü alternatifin yok.
Aynen öyle. Yani hocayı da şunu yapsa daha iyi olur. İşte buralarda bence eksik. Veya bir önceki bölümde söylediğimiz gibi genç oyuncularla artık bir kurgu yapsa, en azından oyuncu kazanmaya mı dönse, bunları konuşmamız lazım. Ama Beşiktaş oyuncu grubu pek buna da müsaade etmiyor. Ben burada açıkçası biraz oyuncu grubuna faturayı kesiyorum. Bu mağlubiyette de aynı şekilde adapte değiller. Kafalar başka yerde. Immobile'nin e, zannedersem hafta içiydi. Belki de iki hafta oldu. Tam emin değilim ama çok yakın bir tarih diyebilirim. Dış basına verdiği bir röportaj vardı. Hani kariyerimi e, Beşiktaş'ta mı son, sonlandıracağım bilmiyorum ama kesinlikle harika bir veda yapacağım gibi bir açıklaması olmuştu. Joao Mario zaten kiralık durumda. O yüzden bu tarz düşündüğümüzde de oyuncular artık sezon sonunu bekliyordur. Malum yazında bir şey yok. Dünya Kupası, Avrupa Şampiyonası. İyi bir yaz tatili bekliyor. <laughs> O yüzden net olarak kafa buralara gitmiş vaziyette. Orada yerli futbolcuların tabii bunun daha çok tırnak içerisinde zulmünü çekiyorlar. Daha çok maruz kalıyorlar.
Evet.
Hem taraftara hem E, sosyal medyaya. O yüzden Beşiktaş açısından oyuncu grubuyla alakalı çok ciddi bir soru işareti var. Maalesef bu arada.
Sahanın içini ve oyuncuları konuştuk ama ben biraz açıkçası divan kurulundaki görüntüleri konuşmak isterim sizinle. Bu sene aslında Beşiktaş'ta gördüğümüz idari anlamda birkaç görüntüden bir tanesi maalesef. İlk defa fiziksel şiddete varan görüntüler gördük maalesef. Bu da keza aynı zamanda e, takımı da ve e, hocayı da etkilemiştir diye düşünüyorum bu görüntüler ne kadar maruz kaldıklarını bilmemekle beraber. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nedir?
Ya hoca maç sonunda açıklama yapmış sanırım. Hayatımda böyle bir şey görmedim diye. Zaten Norveç'te doğmuş, İngiltere'de futbol <laughs> kariyerini geçirmiş bir insanın böyle bir şey görme ihtimali yok. Keşke burada da görmeseydi. Öncelikle çok üzücü bir durum yani. Hasan Arat'a geçmiş olsun. Yani Beşiktaş aslında hep nasıl derler? Halkın takımı, kendi söylemleriyle efendi Beşiktaş, işte herkesi kucaklayan bir yapıdayken kendi içinde bu e, ortama nasıl düştü ben gerçekten anlayamadım. Yani bu Ahmet, Ahmet Nur Çebi'nin gidişinden sonra oldu ama hiç yakışmıyor Beşiktaş'a. Yani divan kurulu başkanı, eski başkana, Beşiktaş divan kurulu üyesine orada yumruk atamaz. Hakaret edemez. Öyle bir cesarete yani aklına bile gelmemesi lazım.
Aynen öyle. Ben bu konuda şöyle Ahmet Nur Çebi dedi ama şöyle bir hafızam var. Beşiktaş başkanları maalesef rahmetli Süleyman Seba da dahil olmak üzere o taraftardan biraz daha tepki görmüştü. Seba gitsin, Dursun kalsın diye Ahmet Dursun için. Serdar Bilgili aynı şekilde. Bunların içerisinde şiddet açısından, yani söylemdeki şiddet de dahil olmak üzere en az maruz kalan şaşırtıcı gelebilir Yıldırım Demirören. Sadece yeter Yıldırım Demirören sloganı var.
Aynen öyle. Başka bir şey yok.
Ee, onun haricinde Beşiktaş başkanlarının maalesef bu makus kaderi gibi oldu. Üzülerek söylüyorum bunu. Ve ithamlar çok tabii çirkin. Yani Beşiktaş'ın evet Hasan Arat'la ilgili çeşitli spekülatif şeyler var.
Evet.
Çünkü iddia sonuçta şu anda resmileşmemiş, kanıtlanmadığı için iddia diyorum. Çeşitli iddialar var. Çok vahim iddialar bu arada. Bunlara katılıyorum ama halen daha iddia. O yüzden bu seviyeye çıkmaya gerek yok ve hemen bu şekilde afişe etmeye, hemen bu şekilde etiketlemeye gerek var mı emin değilim. O yüzden Beşiktaş camiasını, yani bunu taraftarla çok bağlayamıyorum. Camiasının biraz daha sakin kalması ve başkan yöneticilerine biraz daha sabırlı ve bunu söylemem ne kadar doğru olur bilmiyorum ama daha saygılı olmaya lazım. Çünkü başkan Beşiktaş çok önemli bir camia. O yüzden orası sanki atlanıyor gibime geliyor. Yani ki bir olayı da yapan divan kurulu başkanı. Hani aslında bunu söylüyorum ama yapan da divan kurulu başkanı. Biraz orada garip bir durum var. Beşiktaş başkanlarının böyle bir e, talihsiz durumu oluyor maalesef.
Evet, ben de şahsen Beşiktaş'ı böyle gördüğüme epey üzgünüm. Türkiye'nin en büyük camialarından bir tanesi. Umarım iç karışıklıkları da bir şekilde çözülür. Süper Lig'de de ve olursa gelecek seneye Avrupa yolunda da başarılı bir şekilde yollarına devam ederler diyelim. Yavaştan isterseniz de programı kapatalım. İkinize de çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Üçlü Sistem'in bu bölümünden bizden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.